Kafa topuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz. Maç yapacağız. Güzel bir maç oynamasını istiyorum. Olmazsa çok üzülürüm. Arkadaşlar birazcık maç yapacağız şimdi. Rakip aranıyor. Arkadaşlar yapabilirim. Özel bir şey almayacağım. Ama almayacağım. Arkadaşlar internet arkadaşlar acayip gittim, bir daha girdim. O sonra geçelim.
Alırım. Arkadaşlar böyle bekleniyor. Bekletiyor çok. Saat 10 arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar isterseniz yapalım. Benim videolarımı izleyelim. Ne dersiniz? Size benim videolarımı izleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz.
izliyorum sizi videomu.
Tek başıma olacak. Diğer serilerde başka birileri gelecek.
Mah tek başına olacak, yanında da ben varım. Hazır ben de girişeyim.
Arkadaşlar bir kısa ara verdik çünkü arkadaşımı
Dur. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival oynuyoruz.
hepinizle birlikte oynamak istiyoruz. Yakında 3 kişi 4 kişi oynayacağız.
Ama Minecraft çok az gelecek çünkü Mobizen'le video çekerken biliyorsunuz ki çok kasıyor.
Çok kasıyor. Yani bu video
Ama en azından videodaki kasmıyor, yani o videoda kasmasına yeter.
aynen öyle arkadaşlar. Kafa topu oyuncuya gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bu arada 3 like'da yeni video.
5000 like gelirse abone olmayı.
Ya ne 5000 like oğlum? Daha ilk video lan. Ne 5000 like?
Arkadaşlar
İlk video 2000 like yeter.
şey istiyorsunuz.
Dur Cihat.
Değişik değişik oyunlar istiyorsanız çekebilirim.
Dur Cihat dur.
Agoru'ya çekebilirim.
Şu anda like bekliyoruz.
Abicim like.
Dur bekle.
Arkadaşlar şimdi ağaç keseceğiz birazcık.
Eğer arkadaşlar bu zamana kadar yani like atmadıysanız ayıp ediyorsunuz yani.
Arkadaşlar ayıp ediyorsun vallahi ya.
Şu ana kadar yani like atmadıysanız bir şey demiyorum.
Atacağım. Yani arkadaşlar özel videolar gelebilir.
Gelecek oyunlar Clash of Clans, Shadow Fight 2,
Arkadaşlar
Minecraft, online kafa topu, hatta yeni oyunlar Pixel Guns falan.
size yeni sürümler, modlar da gösterebiliriz değil mi?
Aynen mod tanıtımları, mod survival,
Onlar da giriyor. SG,
survival games falan.
Skyblock.
Aynen.
Skyblock bir girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu birazcık uzun sürmeye kadar Uzun sürecek.
Aynen zaten. Ben bu arada birazcık tam yapıyorum.
Ya da siz like istiyorsanız like'larınıza göre video çekmeye çalışacağız.
Tamam.
Çünkü bazenleri gelebilir.
Arkadaşlar ben birazcık taş kasıp da geliyorum. Taş kasarken sizin canınız sıkılmasın diye videoyu durduruyorum. Bye bye.
Arkadaşlar Mücahit video doldurdu. Onun bir iki dakikalık işi var. Taş yapacakmış. Arkadaşlar yani böyle arkadaşımla birlikte kafa topu da oynayabiliriz arkadaşlar. Birlikte kafa topu oynamak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Sen kendin nickini versen zaten arkadaşlık isteği atarlar sen de başlarsın.
Siz bana arkadaşlara yazın, ben sizinle oynayabilirim. Akşamları sabahları. Yani saat 5-6 gibi de oynayabiliyorum. Çok yani bunu çok oynayamayacağım çünkü videolar birazcık geç gelmeye kalacak.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Mücahit.
Birazcık taş kastım.
Arkadaşlar istiyorsanız şey de gelebilir. Adı neydi? Guns, Sik Guns.
Big <laughs> salak adını söylemiyorsun.
Sik Guns da gelebilir. Sik Guns oynayacağım. Belki Efe ile de oynayabilirim. Akif Yamac'a abone olmadıysanız olabilirsiniz. Akif Yamac'ın çok güzel bir...
Zaten hiç benim kanalımı söylemiyorum.
Akif Yamac'ın da güzel bir kanalı var. Ona da yakında videolar gelecek arkadaşlar. Yani böyle şeyler istiyorsanız komik oyun, komik anlar.
Akif Yamaç, Mustafa hep beraber falan.
Şey de Serkan'a da çekebiliriz.
Gerçi aynen. Aynen ama Serkan biraz sıkıntı ya.
Birazcık
Onun nadir bu arada. Bu arada istersen sen ev yap, ben de madene gireyim.
Tamam kanka.
Bu arada arkadaşlar ilk videomuz 3,5 dakika olur.
Arkadaşlar arkadaşım o sabahçı çünkü yapması gerekiyor.
Ana mekan buldum kanka.
Ben tek başıma devam etmeye karar vereceğim çünkü. Arkadaşım bugün 5-6 video gelebilir çünkü videolar çok gecikmişti.
Oha.
Birazcık çok video atacağım arkadaşlar. Çünkü çok çok şey bugün hiç ödevim yok.
Hı. Video yüklenirken o zaman görürsün bak nasıl seviyorsun o zamanlar.
Arkadaşlar Cansız Silahsız'la Apo'yla da oynayabiliriz.
Clash of Clans beynine.
Classic Class'ta da sizinle de oynayabilirsiniz.
Anne. Dur dur videoyu durdur, videoyu durdur.
Benim bir tane klanım var. Heh.
Durdur.
Heh.
Az durdur videoyu.
Dur dur dur.
Arkadaşlar isterseniz bu
Arkadaşlar güzel bir video çekmişiz değil mi? Şimdi arkadaşlar benden bu kadar. İstiyorsanız abone olmayı unutmayın. Size bir şey daha göstereceğim. Bunu göstermeden ama. Bye bye. Hadi.